Isaac Newton haksız, Kuran haklı çıktı. Prizma deneyinden çıkan ışık sayısı altıdır. Isaac Newton'un en meşhur buluşlarından birisi olan prizma deneyinde, Newton beyaz ışığı bir prizmadan geçirdiğinde oluşan renkleri saymış ve ilk başta prizmada altı renk çıktığını bulmuştur. Bu renkler, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mordur. Bu renklerden, kırmızı, sarı ve mavi primer yani birincil renkler olup, turuncu, yeşil ve mor renkler ise sekonder yani ikincil renklerdir. Sekonder renkler ise, birincil renklerin karışımı ile oluşurlar. Ayrıca tersiyer yani üçüncül renkler de vardır. Ama tersiyer renkler, gökkuşağında veya prizma deneyinde ayrışan renkler içerisinde, insan gözü tarafından görülemezler. Üçüncül tersiyer renkler ise kırmızı turuncu, sarı turuncu, sarı yeşil, mavi yeşil, mavi mor ve kırmızı mor karışımı renklerdir. Aslında prizmadan çıkan renklerin sayısı milyarları bulur ama insan gözü sadece bu altı rengi algılayabilir. Isaac Newton, prizmadan çıkan renkleri sayıp altı bulmasına rağmen, Hristiyanlıktan etkilenerek yedi olarak kabul etmiş ve öyle açıklamıştır. Isaac Newton, İncil'de yedi rakamının kutsallığı üzerine çalışmaktaydı. Ayrıca altı rakamı Hristiyanlıkta, hurafe olarak şeytan ile ilişkilendiriliyordu. Hristiyanlığa göre şeytanın rakamı olan altıyı açıklamak, dindar bir Hristiyan olan Newton'a zor gelmişti. Bu nedenle Newton, indigo lacivert rengini, yani mavi-mor karışımı olan rengi, üçüncül tersiyer bir renk olmasına rağmen, renk sayımına sokuşturmak zorunda kalmıştır. Fakat biraz detaylı araştırıldığında, gökkuşağında altı renk görülebildiği, bilimsel olarak kesinleşmiştir. Prizmaya giren tek bir beyaz renkten çıkan renkler arasında, insan gözü sadece altı rengi ayırt edebilir. Tersiyer renkleri insan gözü ayırt edemez. Bu nedenle tersiyer bir renk olan indigo lacivert rengini, primer ve sekonder bir renkmiş gibi sayıma dahil etmek yanlıştır. İndigo lacivert rengi, sayıma dahil edilecek ise, diğer beş tersiyer renk de dahil edilmelidir. O zaman prizmadan çıkan veya gökkuşağındaki renk sayısı, yedi değil on iki olmalıdır. Artık kesin olarak bilinmektedir ki, gökkuşağında ya da prizma kırılmasında oluşan renklerin, insan gözü tarafından altı tanesi, primer ve sekonder şeklinde görülebilmektedir. Şimdi Kur'an'ın, renkler konusunda bize nasıl bir işaret verdiğine bakalım.
Renklere Arapçada elvan denmektedir. Elvan kelimesinin sonuna ek almamış formu Kur'an'da bulunmamaktadır. Kur'an'da renkler manasındaki elvan kelimesi toplam altı adet, onun renkleri manasında elvanuhu, elvanuha kelimesi olarak geçer. Sizin renkleriniz manasında ise bir adet elvanikum kelimesi siz zamiri ile geçmektedir. Kısaca Kur'an'da primer ve sekonder olarak beyaz ışıktan insan gözünün ayırt edebileceği altı ışık, onun ışığı manasında elvanuhu ve elvanuha şeklinde altı kere geçerken, bir tersiyer renk olan Newton'un prizmadan çıkan ışıklar listesine sokuşturduğu indigo lacivert rengi ise sizin ışığınız anlamında elvanikum şeklinde Kur'an'da bir kez geçmektedir. Kur'an'da elvan kelimesi sayımının, Newton'un prizmadan çıkan yanlış renk sayımına gönderme yapması, bir tesadüf mü, yoksa bir mucize mi, kararı size bırakıyorum.